Yeniden merhaba arkadaşlar. Hepinize yeniden merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık dersiniz, Age of Empires oynuyorduk. Ve e, en son Fransızların topraklarını işgal etmeye başlamıştık. E, Osmanlı olarak. Ve daha sonra sıra Bizans'a gelecekti. Ama öncelikle e, Fransızların topraklarını almamız lazımdı ki Bizans'a gelsin sıra. Bayağı bir ilerleme kaydettik şu toplularla. Bakalım e, devamı gelecek mi? Eğer devamı zaten getirebilirsek bu oyun artık bu saatten sonra dönmez. Vur şunu ya. Şu ufak ufak şunları uğraştırıyorsunuz beni. Şunlarla beni uğraştırmayın hadi ya. Ha, gitsin o gitsin bırak. Gitsin o. Şuraya alın siz.
Saldır. Evet. Saldır. Evet. Saldır.
Şöyle ha.
Yaparım. Saldır.
Aa.
Evet.
Hayır, şurayı vurabilsem atları göndereceğim.
Saldır. Yaparım. Tamam. Emret.
Alın şunu.
Emret. Tamam. Emret.
Lan lan çakala bak.
Allah Allah. Emret. Tamam. Emret. Emret. Saldır. Saldır. İleri saldır. Tamam.
Vurun şunu ya. Vurun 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 vurun. Tamamdır. Evet, hemen hemen şöyle bir hizaya geçelim tekrar.
Emret. Yaparım. Tamam.
E, disiplin her şeyden önce gelmesi lazım.
Hazır ol. Evet.
Şunu bir şu arkadaşa bir şey verelim de.
Saldır. Evet. Evet. Saldır.
Hadi bakalım. Şunu da indir, şu ikisini indirdikten sonra altları göndereceğim ama iki tane kaldı.
İleri.
Şu ikisini indirebilsem.
Evet. Saldır.
Ha, şu gitti.
İleri. Tamam. Saldır. İleri. Saldır.
Lan.
Saldır. Yap, tamam. Yaparım. Tamam. Tamam.
Lan oğlum sen.
Yaparım.
Şunu da öldürün ya. Yeter artık, bunlarla mı uğraşacağım ya. Öldürün şunları ya. Beni uğraştırmayın şunlarla ya. Şunu da öldürün. Tamam. Büyücüler neredesiniz? Büyücüler. Gelin buraya.
Yaparım.
Gel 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 gel. Şuraya gelin.
Evet.
Aynen. Şurada durun.
Yaparım.
Büyücüler şurada dursun. Bir tane atlı gelsin buraya. Şurada. Siz gelin bakayım buraya çocuklar. Büyücüler de geliyor zaten. Heh, bekleyin şurada. Bu arada ben de şurayı yakayım. Zaman kaybetmeyeyim hiç olmadı. Tamamdır. Boşta olan adam var mı?
Emrin?
Var. Sen de gel buraya.
Tamam.
Tamam. Hocam sen şunu, sen bunu, sen şunu, sen bunu.
Evet. Doğru. Hazır. Yaparım. Evet. Yaparım. Evet. Yaparım.
Şunları birleştir be. İşte şu. Lan.
Evet.
Tamam, yaparım. Tam tamam.
Oğlum ne oluyor lan?
Tamam. Ta tamam.
Allah kahretsin ya.
Hazır ol. Ta tamam.
Numara bir. Numara bir, siz buraya gelin bakayım.
Yaparım. Yaparım.
Efendim?
Sen de buraya gel.
Yaparım. Tamam. Doğru.
İyileştirin şunları.
Tamam. Evet.
Şurada hiç şey yok mu? Aa, hepsini iyileştirmişler, tamam. Şunları al ya.
Yaparım. Evet.
Tamam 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 tamam. Şunu da iyileştirin. Tamam, büyücüler zaten iyileştiriyor.
Yaparım.
Sen de şunları tamir et kardeş.
Efendim? Tamirci.
Tamir et sana zahmet.
Evet.
Tamamdır. Buradan bir iki tane daha var.
Emret.
Şunun, şunun durumu kötü. Sen gel buraya.
Tamam.
Sen nasılsın?
Emret.
Sen iyisin sen.
Evet.
Sen de.
Evet. Emret. Hazır ol.
Sen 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 şunu da iyileştir koçum.
Evet. Tamirci.
Emret.
Bana şuradan daha onlardan bana lazım. Bana onlardan bayağı bir lazım. Şuraya gelsinler onlar. Tamamdır. Bana bunların hepsi lazım şimdi. Şimdi yavaş yavaş artık ilerlemeye başlıyoruz.
Emret. Evet.
Şunu da bir iyileştir ya.
Emret. Emret. Evet.
Şunu.
Yaparım. Yaparım. Emret.
Şunu da iyileştir.
Hazır. Tamirci.
Buna da numara üç diyelim. Büyücüler numara üç olsun.
Yaparım.
Bırak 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 yazık, bırak garibim köylü lan. Bırakın lan. Oğlum öldürmeyin lan. Köylü oğlum lan. Köylüyü bile öldürüyorsunuz amına koyduklarım. Bak şu piçi öldürün işte bak. Gel lan buraya. Oğlum sen şey misin? Amına koyayım battal gazi misin? Nesin, tek başına gelmişsin? Amına koyayım hareket yapıyorsun ya. Ya arkadaş sen çık bakayım şuradan koçum.
Evet.
Hazır ol. Tamam.
Sen abilerine bırak şimdi. Sen abilerine... Ne oluyor lan? Lan?
Yaparım. Evet.
Vay piç. Sen bana mı hareket yaptın? Oo, şu bir. Gönderin çocuklar ikiye.
İleri.
Şu da ikiye. Siktir git.
Yaparım.
Bir daha da gelme buraya.
Tamam.
Numara iki. Gel buraya koçum. Şurayı da indirin.
İleri. Saldır. Evet.
Numara bir. Atlar gelin buraya. Gelin buraya atlar. Şuraya menzillenin. Yavaş yavaş yıkım başlıyor. Yıkım başlıyor. Her yeri yıkacaksınız şimdi. Hadi bakalım. Bekle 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 bekle. Şunu bu ne ya? Bu kim hareket yapıyor ya? Şunu da öldürün. Tamam. Siz atlar şuraya gidin bakayım siz.
Evet.
Orada uzakta durun.
Evet.
Bir ben şurayı indirene kadar.
Saldır.
Lan. Lan. Allah kahretsin. Vurun lan şurayı. Güzel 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 güzel. Vurun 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 vurun. Sen gel sen gel buraya. Sen nereye gidiyorsun?
Emret. Yaparım. Emret. Tamam. Yaparım. Yaparım. Hazır ol. Yaparım. Saldır.
Saldır. İleri. Saldır. İleri. Saldır. İleri. Sal, saldır. Evet. Yap, yaparım.
Ya oğlum sen hangi? Arkadaşlar işte burada sıkıntı şu. Ordunuzu kaybetmek istemiyorsanız benim gibi karı gibi savaşmanız lazım.
Emret, tamam.
Ama derseniz ki yok ben karı gibi savaşmayacağım, düzgün savaşacağım.
Evet.
O zaman da orduyu kaybetme imkanınız var.
Evet.
O yüzden siz karar vereceksiniz nasıl savaşacağınıza. Ben vallahi şu anda karı gibi savaşmayı tercih ediyorum. Ee, ama biraz daha oyun zevkli olsun diye isterseniz biraz daha şey yapabilmek adına biraz daha güzel savaşalım.
Evet. Evet.
O zaman ben artık bunları yavaş yavaş gönderiyorum arkadaşlar. Bunları yavaş yavaş artık bir yerleri yıkmaya başlasınlar benim şu topçular.
Tamam.
Topçular şuradan gelsinler.
Yaparım.
Yavaş yavaş yıkmaya başlasınlar bir yerlere. Şuraya bir ateş alalım bakalım.
Saldır. Yaparım. Hazır. Evet. Emret. Tamam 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 yaparım. Tamam yap, yaparım.
Kaç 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 kaç.
Tamam tamam yaparım.
Siz ne cesaret oğlum siz? Ha? Gel buraya gel. Beni oraya mı çekeceksiniz akın sıra?
Tamam.
Gel buraya.
Evet.
<clears throat>
Hazır ol.
Evet arkadaşlar, beni yavaş yavaş çekmeye çalışıyorlar üzerinden ama yemezler tabii ki. Bak şimdi şunu indiriyoruz. Kardeş güle güle. Şurayı yıkmaya başladıktan sonra bunların artık bütün yerlerini yıktıktan sonra ondan sonra bunları bitireceğiz. Haritadan sileceğiz. O Fransızlara günü göstereceğiz. Aha. Şu anda haritadan silindiler galiba. Aynen bakın kırmızı o. Ana! Kırmızılar haritadan silindi. Nasıl oluyor ya?
Saldır.
Oğlum bir dakika lan, kırmızılar haritadan silindi.
Evet, yaparım. Evet.
Abi inanmıyorum ya. Arkadaşlar bir şey oldu kırmızılara, kırmızılar haritadan silindi. Nasıl olduysa. Allah Allah, bunlar acaba savaşıyorlar mıydı yeşillerle burada bir yerde? Ha, burada bir savaş varmış. Burada bir savaş varmış.
Hazır ol.
Ve o savaştan dolayı da kırmızılar haritadan silinmiş. O zaman bizi şimdi ne yapmak kalıyor? Yavaş yavaş bunların bütün yerlerini yıkmak kalıyor.
Saldır. Evet.
Artık atlarla da korkmayacağız. Gelsin gelsin. Atları buraya çağırıyorum bakın. Çünkü sadece buradan geçebiliyor değil mi? Bak şimdi gel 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 gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Şu atları şöyle yapalım.
İleri. Evet.
Büyücüler nerede? Numara üç.
Hazır. Yaparım.
Gelin buraya
Evet.
Evet.
büyücüler. iki.
Emret.
iki kaç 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 kaç. iki kaç. iki kaç. Bekle burada.
Hazır ol.
Bir neredesin? Şuraya gidin bir siz de.
Tamam.
Yavaş yavaş yıkı yıkı gideceğiz. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş yıkı yıkı gideceğiz. Ee, Şu anda buraya alarm veriyoruz. Gelin lan buraya.
Yaparım.
Yıkın şurayı da. Yıkın şurayı da. Bu saatten sonra kimseden korkumuz yok. Yıkın şurayı da. Hocam siz de şunları size zahmet şöyle bir iyileştirseniz ya.
Doğru. Yaparım. Doğru. Yaparım.
Size zahmet olacak hocam ama. Gel sen, ha, gel gel gel. Nereye gidiyorsun, gel.
Saldır.
Gel aslanım gel.
Tamam. İleri. Yaparım. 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 Tamam.
Şunu böyle indirseniz atları ya. Şunu bir indirsenize. Çok uğraştırıyor beni. Tamam. Gelin. Hoca efendiler sizi de iyileştirsin.
Yaparım.
Ve arkadaşlar artık yavaş yavaş sıra geldi şuna.
Evet.
Bunları da indirmeye başladıktan sonra başka da zaten kulesi falan kalmıyor galiba. Bir de bu kalıyor. Ondan sonra yavaş yavaş artık içeri doğru gireceğiz. Bunu indireceğiz. Tamamdır. Şimdi şunu indireceğiz.
Evet.
Şunu.
Allah Allah.
Ondan sonra savaşlarımızı göndermeye başlıyoruz.
Hazır. Evet.
Hocam size zahmet şöyle bir durun ya. Hadi bakalım savaş başlasın. İşte Fransızlarla şimdi savaşmamız başlıyor. Şimdi Fransızlarla savaşımız başlıyor işte. Müthiş bir savaş olacak. Hadi oğlum. Hadi oğlum bir numara. Yıkın şunları. Yıkın. Yık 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 yık. Girin şimdi şuraları yıkın. Şuraları yıkın. Buraları buraları. Girin şuralara. Buraları yıkalım da içeri girelim. Hadi oğlum be. Yıkın şuraları be. Yıkın oğlum be.
Emret.
Çok güzel. Çok güzel. Öldür öldür öldür. Acıma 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 acıma. Acımayın acımayın acımayın.
İleri.
Acımayın acımayın. Çok güzel. Düşür şuraları düşür.
Saldır. Evet.
Şurayı yık şurayı.
Emret.
Yıksanız oğlum yıksanız oğlum. Hadi artık yavaş yavaş içeri doğru girin.
Tamam.
Girin içeri. Girin içeri çocuklar.
Tamam.
Ne kaldı? Şu kaldı. Bu arada savaş devam ederken çekilin.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, biz de şu anda bütün askerlerimizi şuraya doğru çağırıyoruz ve artık yavaş yavaş liderliğe doğru yaklaşırken camimizi şuraya yapıyoruz ki abdest alması kolay olsun.
Evet. Usta.
Camimizi yapıyoruz. Bütün işçileri oraya çağırmamız lazım şimdi.
Emrin.
Camiye yardım et lan. Camiye yardım et.
Usta.
Saldır yaparım.
Çok güzel.
Hazır ol.
Evet. Artık yıkmaya başlayabiliriz. Bakayım. Şu.
İleri.
Şunu da yıkalım. bir, iki. iki tane kalıyor galiba değil mi kulesi? Bakayım başka var mı? Şurada var. üç, dört. Ee, tamam mevzu belli oluyor yavaş yavaş. Şunu da yıktıktan sonra.
Saldır. Evet. İleri. Yaparım. Evet. Evet. Yaparım. Evet.
Evet arkadaşlar, biz yıkmaya ve yağmalamaya devam ediyoruz.
Saldır.
Artık elimizden gelen her şeyi yapmaya başladık. Bu saatten sonra artık bu savaş ya bitecek ya bitecek. Bunların hepsini arkadaşlar buraya doğru gönderiyoruz.
Yaparım.
Bunların hepsini şu anda sadece şunlar. Sadece şunların hepsini buraya doğru gönderiyoruz savaşa.
Tamam. Tamam.
Neredesiniz? Tam şuraya doğru gelin diyoruz.
Tamam. Yaparım. Tamam.
İki numaraları çağırıyoruz. İki numaralar gelin buraya diyoruz siz de. Bir numaralar siz de buraya gelin.
Evet. Tamam.
Şimdi çok büyük bir savaş başlayacak. Camimiz ne durumda? Camimizin yapılmasına daha bayağı bir zaman var. Zaten bunu yaptıktan sonra oyunu kazanıyorsunuz. Sanıyorum ki gelin lan camiye yardım edin şerefsizler.
Usta.
Burada cami kuruluyor, siz orada. Tövbe yarabbi ya. Camimize yardım edin şurada ya. İki dakika camiye saygılı olun ya. Neredesiniz gençler? Hocam sen şurada takıl biraz gel.
Efendim? Do doğru.
Sen şurada biraz takıl. Sen yaşlandın artık hocam.
Yaparım.
Gel siz de gelin buraya.
Doğru.
Gelin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çekilin. Adamların önünden çekilin hocam. Heh, tamam.
Evet.
Şöyle çekilin hocam. Çok güzel.
Hazır ol.
Gelin çocuklar şuraya.
Yaparım. Yaparım.
Gelin buraya.
Yaparım.
Siz de gelin şuraya.
Tamam.
Ortada buluşun. Aynen. Şimdi hepinizi C T L bir ile kontrol ediyorum. Sizi içeri doğru gönderiyorum.
Tamam.
İki numarayı da gönderiyorum şuraya. İki numara buralardan böyle başlasın yıkmaya. Bir numara.
Hazır ol.
Neredesin? Yıkım başlasın koçlar. Gelin buraya. Önce şu.
İleri.
Önce şu. Öyle bir yıkım başlıyor ki arkadaşlar. Evet, müthiş bir şu anda savaş var. Görüyorsunuz evler alev almaya başladı. Harika bir ortam. Gerçekten gel lan buraya.
Evet.
Hayır hayır hayır, gelin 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 şuraya gelin.
Tamam, tamam.
Şuraya gelin. Şuradan bir iki tane şuraya gönderiyorum arkadaşlar.
Hazır ol.
Gelin buraya.
Yaparım.
Hayır, şuraya indir şunu.
İleri.
Şunu indirin.
Evet.
Şunu indir. Şunu indirin. Sonra bir de bu var. Ondan sonra zaten Allah kerim. Ondan sonra zaten iki tane daha kalıyor. İki, üç, üç taneymiş, dört taneymiş.
İleri.
İndirin şunu. Adamsınız. Bırakın abi, bırakın. Ben sana diyorum ki ben son indirin diyorum.
Saldır. Allah Allah.
İndirin şunu.
Allah.
Önünüze ne geliyorsa indirin.
Evet.
İndirin. Önünüze geleni indirin.
Evet.
İndirin. Her yere indirin. Şuraya da yıkın.
Evet.
Şuraya da yıkın. Hadi koçlarım. Hadi aslanlarım benim. Bunu istiyor bizden. Şuraya indirin. Hayır, ben size oraya mı dedim?
Tamam.
Şuraya da yıkın. Şuraya da yıkın.
Evet.
Yıkın, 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 yıkın.
Yaparım.
Gelin buraya. Gelin buraya. Şu.
Allah Allah.
Şimdi şu. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Çık buralara.
Saldır. Tamam. Yaparım. İleri.
Çok güzel. Devam, devam, Devam devam devam. İçlere doğru, içlere doğru gelin. Gelin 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 gelin, yıkın şuraları.
Allah Allah.
Çok güzel. Hepsi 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 hepsi.
İleri.
Yıkın yıkın.
Yaparım. İleri.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, Fransızları artık haritadan silmek üzereyiz.
Saldır.
Fransızlar çaresiz, yapacak hiçbir şeyleri yok. Lütfen diyorlar, yapma diyorlar bizlere, hani sizlere yaptık diyorlar.
Evet.
Müslümanlara çok çektirdik ama siz delikanlısınızdır, yapmayın diyorlar ama biz dinlemeyeceğiz tabii ki.
Yaparım.
Gel lan buraya.
Evet. Allah Allah. Tamam. İleri.
Lan atlayın, gel buraya. Gelin. Bu şerefsizleri bulalım.
Allah Allah.
Çok güzel. Ve you are victorious. Yani kazandık arkadaşlar. Mükemmel bir oyun oynadık ve şampiyon olduk. Türkiye Cumhuriyeti on yedi bin iki yüz elli beş askerle, militer asker değil mi ya? Neyse, puan diyelim. Puanla ekonomisi on bir bin sekiz yüz iki ekonomisi var. Teknolojisi hepsinin aynıydı. Ve e, toplam skor otuz bin yüz seksen yedi toplam skor aldık. Ve bu anlamda lider olduk. Burada kazandık. Her şeyi yaptık. Timeline diyelim bakalım. Gelişme zamanı nasılmış? Teknoloji, stats, ekonomi, building loss. Kaç tane, bakın kaç tane bina kaybettiğini gösteriyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin kaybettiği bina sayısı sıfır arkadaşlar. Ee, Bizanslar iki tane bina kaybetmiş ve King'ler altmış sekiz tane binasını yıkmışız. altmış sekiz tane binasını yıkmışız. Ve kaç tane yer yapmışız? Building e, units lost. on bir tane şey kaybetmişiz. Asker sanırım. Ve müthiş bir oyun oynamışız. Gerçekten mükemmel bir oyun oynamışız. Ve de kazanmayı sonuna kadar hak etmişiz. Evet, bir seri daha burada bitiyor ama bu seriyi çok beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, bu serinin devam etmesini istiyorsanız yazın. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Size göstereyim hatta şuradan. Bir sonraki bölümde standarttan Team Deathmatch değil de hmm, şurada bir şey olması lazımdı. Hmm, bir dakika. Gold Lake, Ghost Lake, um, hangisiydi ya? Rivers. Rivers mıydı? Bir dakika bakayım bir dakika arkadaşlar. Sanıyorum ki şey, okyanuslar olması lazım. Okyanuslar. Bakayım bu okyanuslu map mi? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz okyanusların olduğu bir map. Ee, kırmızılar burada, biz de buradayız. Sarılar nerede? Sarılar da burada galiba. Ha, sarılar nerede lan? Kırmızılar, maviler. Ee, sarılar nerede? Ha, yeşiller. Onlar da burada. Bir sonraki bölümde okyanuslarla, yani deniz yolunda e, savaşabileceğimiz e, düşmanların olduğu bir harita açıp e, şöyle bir şey düşünüyorum. ikiye iki, yani ben ve bir tane yanıma başka bir takım alacağım. Rakibe de üç takım vereceğim. Atıyorum işte ikiye üç olarak düşmanlarımızla savaşacağımız bir e, harita düşünüyorum. Aklımda öyle bir şey var. İnşallah beğenmişsinizdir bu seriyi. Beğendiyseniz yazın bana. Ben de e, yorumlara bakayım ve yenisini oluşturayım. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Yeni bir seride, yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.